Tabii biraz önce söylediğim gibi bu to- toplumun bu siyah beyaz gibi e, ayrılmasının da biraz şeyine uğradım ben. E, sen siyahsan ben mutlaka beyazım gibi. Halbuki ortada başka renkler de var. Mesela onların yaşam alanı yok mu, ol, olmayacak mı gibi de düşünebiliriz.
Evet.
Ama şöyle e, düşünüyorum Üstad. E, yani ben o röportajla ilgili, yani bir gazeteciyle röportaj yapıyorsun. Gazeteci köpeği ısırmanı bekliyor.
<laughs>
Köpeği ısırdığım algısını yaratıyor.
Evet.
Kendisi o zafer duygusuyla koltuğunda e, izliyor olanları. E, sen de e, ortaya atılmış bir şey gibi. Yani e, sevgiyle anıyorum. Rahmetli Ahmet Kaya'nın bir sözü vardır. Çok severim. Derdi ki e, beni tanımayan biri beni görse mesleğiniz ne diye sorsa e, yanılmak der. Benim işim yanılmak. Galiba benim işim de yanılmak oluyor.
Hmm. Peki o röportajda ne vardı?
Yani
Yani seni çok e, sana saldırılan birkaç maddeyi anımsatır mısın bize?
yani şu şu, şu ya mesela ondan önceki bir röportajdan başlayayım istersen. Üstad nok, galiba Nokta dergisiydi. Abdullah Gül o zaman Cumhurbaşkanı, Hı. Sayın Abdullah Gül, e, Tayyip Bey de Başbakan. E, işte bu tip röportajlarda böyle siyasi sorular oluyor ya. Abdullah Gül'ü mü daha çok beğeniyorsunuz? İşte e, Tayyip Erdoğan'ı mı daha çok beğeniyorsunuz gibi sorular sormuş. Ona da öyle bir e, yanıt vermiştim. Hani ikisinin siyaset yoğurt yiyişinin, siyaset yapmasının farklı olduğunu söylemiştim. Abdullah Gülcüyüm diye manşet atmıştı mesela dergi. Şimdi burada da burada da e, ya işte iktidarın iyi yaptığı ve kötü yaptığı şeyler neler gibi bir şeyler sor, sormuştu. E, ben de iktidarın beğendiğim, ya bu işleri iyi yapıyorlar, bu işlerde de sınıfta kaldılar gibi bir şeyler. Onlar da zaten puntolar halinde röportaja koy, koymuştu.
Evet, evet, evet.
Ya benim derdim şu, her zaman da ben pişman değilim o röportajdan. O röportajda söylediklerimi şu an yapsam yine söylerim de. Ee, yani iyi olan bir şeye iyi demezsek kötünün anlamı, kötünün kötü olduğunu nasıl bileceğiz kötünün? Yani her şey kötüyse iyi nerede kalıyor? Yani o açıdan öyle bir talihsiz bir durum yaşadım yani.
Peki şimdi Ahmet Hakan'a baktığında sence Ahmet Hakan da talihsiz durumlar yaşıyor mu senin gibi? <laughs> Yani e, şimdi burada benim ilgimi şu çekiyor. Yani e, şimdi gazeteciler gazetecilik yapmak zorundalar.
Müzisyenler, sanatçılar mesleklerini sürdürmek zorundalar. Neden sürdürmek zorundalar? Çünkü bir kere bunlar, ya eğer bu isimleri biz tanıyorsak, biliyorsak kabiliyetsiz insanlar değil. Yani bazı işlerin torpili yok. Mesela gazetecilikte torpil olmaz. Sanat, sanat işlerinde torpil olmaz. Yani bunu hakikaten bu bileği bükebiliyorsan herkesin gözü önünde bükersin. Bu çiviyi çakabiliyorsan herkesin gözü önünde çakarsın. Yani böyle bu hani şuraya şu mevkiye şu adamı yerleştirelim de bu da e, bankamatik e, memuru olsun gibi olabilecek işler değildir bunlar. Yani adam bir iş yapabiliyordur herkesin gözünün önünde falan filan. Bu işleri sürdürmek, bu işleri sürdürmek şu iktidarın e, altında, bu iktidarın altında, şu işlerde, bu kişilerde, bu bilmem nelerle falan filan böyle bir meselesi var Türkiye'nin. Ve şimdi e, yani e, o röportajı yapan gazeteci de demek ki e, bir kıymeti var ki yıllardır o işte o işleri yapabiliyor, değil mi?
Evet.
E, şimdi aynı şeyler, yani şimdi sen e, Ahmet Hakan'la röportaj yapsan Ahmet Hakan da sana e, bir takım şeyler anlatabilir. Yani yanlış anlaşıldı mı, şöyle oldu, böyle oldu. Aslında o uçağa binmeyecektim ama madem bindim e, bir kere daha bindim falan ya da sadece o uçağa bir kere bindim. Yani aynen hani bu senin anlattığın gibi, yani sen de diyorsun ki sen kaç tane e, davete iftara katıldın Cumhurbaşkanlığında?
Yok yani ya çok.
Çok. Keşke az deseydin. O uçağa çünkü galiba bir kere bindim diye.
Hayır ben hayır sadece bu bu dönemki değil.
<laughs> Bu dönemden değil, daha öncesinden de, evet.
otuz yıldan bahsediyorum, o yüzden çok.
Evet. Evet. Yani e, e, tabii böyle bir mesele var ama peki e, şunu merak ediyorum. Cumhurbaşkanlığı e, davetlerine icabet etmek, katılmak gerekli mi?
Gerek gerek gerekir. Ben o ben o ter, bunu terbiye, yani tırnak içinde söyleyeyim. Ee, bu biraz yetiştirilme tarzıyla babanızın babamdan geçme şeyler. Benim babam e, asker kökenli. altmış üçte Harbiye, e, Harbiye'de e, altmış üç mezunu yoktur. Bütün sınıflarını atmışlar. Talat Aydemirciler, yani darbeye kalkmışlar. Çevresi, babamın çevresi tamamen bürokrat çevredir. Yani babamın otuz bin tane öğrenci yetiştirmiş. Genel müdür, vali. Benim o şeyim, yani bizi mesela e, okulların müsamerelerine gö- götürürdü. otuz Ağustos'lara, yirmi dokuz Ekim'lere götürürdü. Yani o, o davet, o icabet işi devletin başı, devletin e, başı Cumhurbaşkanı'dır. De, Cumhurbaşkanı'nın davetine icabet edilir.
Ne düşünüyorsan, istersen anarşist ol ya da ateist ol ama Cumhurbaşkanı'nın davetine icabet edilir. Ben o terbiye ve gelenekten gelen bir insanım. Ben bunu kendi gördüğüm örf, adet ya da işte babadan gördüğüm şey olduğu için doğal olarak ben çok doğal bulurum. Sadece Sayın Cumhurbaşkanımızın Tayyip Bey'in davetine değil, Ahmet Necdet Sezer'e de gittim, Abdullah Gül'e de gittim, Süleyman Demirel'e de gittim. Yani sorun devletin başı sizi bir yere çağırırsa oraya gideceksiniz. Ben öyle, ben öyle bakıyorum. İnsanlar da e, gitmeyebilirler.
Ya bu te- bir yandan tedirgin edici değil mi? Yani ben e, e, tam e, tarihi şimdi söyleyemeyeceğim ama Van depremi e, ertesindeki e, yaptığımız, e, o zaman bulunduğum kanalla yaptığımız çalışmalardan dolayı e, Cumhurbaşkanlığı tarafından bir altın madalyaya layık bulunarak galiba altı ya da sekiz kişiyle beraber e, Cumhurbaşkanlığına e, çağrıldım.
Hı hı. Hı hı.
E, yanılmıyorum değil mi? O zaman başbakan değildi Cumhurbaşkanı. E, ta, tam anımsayamıyorum ve ben hakikaten yurt dışındaydım ve e, e, sevgili menajerim Reyhan'ı e, gönderdim. E, Cumhurbaşkanımız ona e, madalya taktı.
Hı hı.
Hatta bir şaşkınlık da olmuş bu kim gibilerden. Yani bu başka birisi olması gerekmiyor muydu bunun yerinde filan gibilerden.
Hı hı.
Ben hakikaten yurt dışındaydım ama birçok sanatçıyı biliyorum.
Hı hı. Evet.
E, hızla yurt dışına çıkan. Böyle bir e, davet olduğunda çok e, yani tabii ki e, bilmiyorum bunların izi sürülüyor mu?
Ben yani
Yani sen hakikaten yurt dışında mısın, e, pasaportunda bir damga göster ya da e, hakikaten hasta mısın, bir geçmiş olsuna gönderelim birilerini filan gibilerden.
ya üstad yani ben
Yani ama sen diyorsun ki bu bir aile terbiyesidir, bu bir vatandaşlık e, terbiyesidir ve buna icabet edilir.
ya bakın Afrin'e gittik.
Ya şöyle denilemez değil mi? Bana da öyle geliyor. Yani hani e, dur bakalım ben Cumhurbaşkanlığına gelirim ama bir başka Cumhurbaşkanı olduğu zaman diyemez herhalde değil mi? E, sanatçılar, halka mal olmuş insanlar.
E şimdi velev, velev ki şöyle düşünelim. Ee, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı oldu.
Olmaz.
E, oldu.
Olur mu? Hep başkalarına aday gösteriyor da onun için söylüyorum.
Oldu diyelim ya da ya da ya da iktidar değişti. İşte şu anda muhalefet eden arkadaşlarımızın e, istediği biri oldu. Resepsiyona giden o insanlar da gidecekler. Biz biz e, ben şahsen onlara ne yandaş derim ne yalaka derim. Git, çünkü gitmek kadar doğal bir şey yok ki. Yani o zaman onlar da o saraya çıkıp ya da o köşke çıkıp Cumhurbaşkanı'yla fotoğraf verecekler, sohbet edecekler.
Bir de yandaşlık kötü bir şey değil ki üstad yani. Uyumlu, ben onu söylüyorum. Ben uyumlu bir insanım yani ben her insanı dinlerim.
Dur dur, burası zor bir konu. Bir dakika, yandaşlık kötü bir şey değil mi?
Bence değil yandaşlık. Her, her partinin kendi yandaşı yok mu? Onlar da yandaş sonuçta.
Evet ama eğer e, Yavuz Bingöl'ün kimliğinden konuşuyorsak Yavuz Bingöl bir partili değil galiba.
De, değilim tabii ki. Hiçbir şeyim yok. Ama ben dediğim gibi yani bu yandaşlık olarak algılanması doğru bir şey değil. Ben gerçekten ülk, ülkenin çıkarı için, ülkenin millet, yani ülkenin sorunlarıyla birebir ilgilenen bir, birisiyim ben üstad. Ben